Yarışını beğendiğim kıpırdamaya başladı. 1 numaralı Speed Hunter'da Muhammed Mirbegin'le gelebilir çizgiden sonra önereceğim. Ve son olarak da 5 numaralı Bredbot'ta benim takip atım. Yani grup biraz bir tık sert gibi ama Nevzat Avcı da var. Bu safkandan da iyi bir yarış gelebilir diye geniş oynayanlara önereceğim. Ve günün ikinci ayağı saatler 16.00 gösterdiğinde dördüncü koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Burada da cazip başlayacağım. İlk defa start alıyor ama müthiş bir orijine sahip arkadaşlar. Yani anneden baktığımızda çok kaliteli safkanlarla kardeş, Gözpınarı gibi mükemmel bir öz kardeşi var anneden. Ben bu safkanın kapasite olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çok iyi hazırlanmış. Eren Aktuğ ile 11 numara Melike Tay'ı çok net favori olarak önereceğim. En ciddi rakibinin ise son yarışında açıkçası çok eksik eşlerle yarışa girmiş. Özellikle dikkat diyorum bu safkan'a 1900 yarışına. Bu safkan şimdi ise bir tane galopla geliyor ama burada da liderlik alma ihtimali çok yüksek. Önde konumlanan bir at aldığı takdirde de durmayabilir. Yani baktığımızda orijinal olarak da çok iyi bir safkan. Altın Zeli ile kardeş bu safkan. Anneden babada turbo. 3 numara Adil Bey'den bir beyaz bayrak aynı sürprizi gelebilir. Çok dikkat diyorum. 3. sıradan 4 numaralı Bildikoğlu diyeceğim ben. Evet, çimde koştu ama bana göre bu pisti de çok iyi yapar. Anneden Sertay. Çok dikkat bu safkana da. 4. sıradan 6 numara Tepebaşı sondan önceki bir önceki yarışındaki sprinti çok iyiydi. Yarışta süratlenirse sonlarda güçlü gelebilir. Bu koşuda kazanabilir diyorum. 6 numara Tepebaşı. 4. sıradan önce 3. ayağına geldiğimizde saatler 16.30'u gösterdiğinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu kupalı bir mücadele. Grup 3, 4 ve yukarı İngilizler. 1400 metre kum 8 safkan var. Burada çok net banko tabii ki o da 4 numara Warden Cliff. Bana göre gruptan da bir tık üstün bir safkan. Yani baktığımızda bu safkanın <clears throat> son yarışında geçildiği at uzundu mesafede biraz. Deperman gibi Kabakum'da şu anda sürklese eden bir at arkadaşlar. Çok kaliteli bir safkan Kabakum'da Deperman. Warden Cliff de öyle ama Warden Cliff orta mesafe 1600'e kadar 1800'e kadar tabii ki çok etkili bir at. Ama Deperman'la mesela aynı mesafede 1600'lerde 1400'lerde mücadele etmiş olsa çok diş gösterebilecek bir at 2 numara Warden Cliff. Yani yarışa da baktığımızda burada hani kim liderliği alır? Bas gider. Ice Beer da gidebilir. Bence bu safkanlar önde konumlanacaktır. Bunlara katılabilecek çok safkan var ama bunların arkasında 3-4 konumlanacağını düşünüyorum. 4 numara Warden Cliff düzlükte liderliği alıp gelene gidene direnmesini bekliyorum. Çok net banko olarak önereceğim. 4 numara Warden Cliff.
Dördüncü ayağına geldiğimizde saatler 17.00 gösterdiğinde kısa vade 9-4 yaşlı Araplar 1900 metre kum 4 safkan var burada da. Çok net favorim 3 numaralı Sözü Geçer. Çünkü uzun mesafede çok etkili bir at. Zaten baba Tamer'in oğlu, anne de Odinan. Yani Muhammed Mir Bilgin'le ben mesafe avantajını çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Diğer rakiplerine göre uzunda çok daha iyi bir orijine de sahip zaten. Diğerleri ilk defa Gürbüz Tay olsun, Özbucak olsun ilk defa uzuna çıkacaklar. O da Yakup Bey Özgün gider mi? Gider tabii ki. Kalitesiyle giderler ama ben 3 numara Sözü Geçer tarafındayım mesafeden dolayı. Çok net favorim. En ciddi rakibi 2 numara Özbucak. Muhtemelen de burada liderliği alacak gibi görünüyor. Aldığı takdirde de durmayabilir. İkinci sıraya aldım. Üçüncü sıradan da 1 numara Gürbüz Tay. Mutlaka önereceğim. Kural hatası yapmamak adına. Çünkü baktığımızda haneden anneden. Yani bu safkanın uzun mesafeyi yapmaması için hiçbir neden yok. Korkmaz Efe ve Şahbazlı gibi çok kaliteli safkanlarla anneden kardeş bu safkan. Bu da 4 numara Varlık Efesi'ni de bence burada ihmal etmeyelim Nevzat Avcı ile diye düşünüyorum. Ve günün 5. ayağı saatler 17.30'u gösterdiğinde şartlı 5-4 büyük Araplar 1900 metre kum 8 safkan var. Burada açıkçası bir safkan bir tık önde, o da 1 numara Kozmos. Son yarışındaki saldırdığı safkanlar bayağı kaliteli atlar, üçüncülük yaptı. Yani kısa vade 8 yarış ama grup yarış denebilecek. Kola gibi işte Beyaz Işık gibi safkanlar arkada bıraktı safkanlarsa Kaya Fatih ve Dayanıklı Tay. Yani bu gruba baktığımızda çok daha uygun bir grup arkadaşlar. Özellikle bir numara Kozmos bence risk alınabilecek bir at. Misli kurgulara tek olarak önereceğim. En ciddi rakibi 4 numaralı Bozarslan aradan geliyor ama fena hazırlıkları yok. Turkar çalışmış. Mertcan Çelik'le mutlaka etkili olacaktır. İkinci sıraya aldım. Günün son ayağı saatler 18.00 gösterdiğinden handikap 15 4 büyük Araplar 1900 metre kum 12 safkan var. Burada da bence kazanmaya yakın. Üzerinde bir jokey olsaydı gerçekten çok nete gidecektim ki yarış da süratlenmeye aday bir koşu yani bana göre baktığımızda. Burada kim gidebiliyor? Döken Bey'i, Kaya Alp Bey gibi. Hatta bunlara Umut Tay da katılabilir. Önde konumlanan bir safkan. Çok seri bir safkan o da. Yani bu yarış bir yerden sonra mutlaka süratlenecek. Bence kaçın kurasına yarayacak. 4 numara kaçın kurasına ama dediğim gibi üzerinde bir jokey yok. Olsaydı çok nete gidecektim, onu söyleyeyim, onu belirteyim. Ama küçük kurgular bence bu tekte risk alabilir. Apranti'ye rağmen bence gidişat çok lehine. Son yarışta formda mükemmel. Sonlarda güçlü gelip bu yarışı kazanabilir. 4 numaralı Kaçın Kurası. Bence tek bir ciddi rakibi var. O da aynı yarışta üçüncülük yapan 5 numaralı Kayalp Bey. Yani baktığımızda burada tamam stilinde bir Karacahisar gibi işte ne bileyim Naldoken gibi önde konumlanan atlar var. Burada liderliği de alabilir. Direnebilir de bence. Yani en kötü 2-3 gidip düzlükte kaçın kurasına direnmeye çalışacağını düşünüyorum. Bu safkanın mesafe bir tık daha kısaldı o yarışa göre. Yanlış hatırlamıyorsam o mesafe biraz daha uzundu arkadaşlar. Yani son yarışında yarış 2000'di, 100 metre daha kısaldı. Son anda verdi yarışı. O da önde sigorta amaçlı. Ben 5 numara Kaya Bey'in de çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Aprantis de tanıyor atı. Bitirebilir mi? Bence bitirebilir. Onu da çok geniş oynayanlara önereceğim. Herkese bol şanslar diliyorum.